Şimdi bugünlerde kimliğimizi, İslami kimliğimizi kaybetmek için kimliğimizin kökeni, kimliğimizin kaynağı olan Kur'an'a sataşmaya başladılar. Türkçe Kur'an kelimesi herhalde duymuşsunuzdur. Türkçe Kur'an, Türkçe ezan, Türkçe namaz, teraneleri, velveleleri, ifadeleri, açıklamaları Kur'an'ı, Allah'ın gönderdiği orijinal Kur'an'ı milletin gönlünden almak, elinden almak, ruhundan koparıp bu milleti bütün bütün Kur'ansız hale getirmek istiyorlar. Tuzaklar kuruluyor, hileler, pazarlar, pazarlıklar, işte çeşit çeşit spekülasyonlar, Türkçe namaz, Türkçe Kur'an, Türkçe ezan, bütün bunlar tarihçi falan oğlu falan, zındığın teki, dinsizin teki, oradan o çıkıyor, oradan o çıkıyor, bir takım ablak, mermer suratlı, duvar suratlı, sakalsız, bıyıksız, imansız profesörler şimdi Kur'an'ı Türkçe yapmaya çalışıyorlar. Vay zalim oğlu zalimler. Bilmiyorlar ki Kur'an'ın sahibi Allah'tır. Bilmiyorlar ki Kur'an'ın muhafızı, garantörü Allahu Teala'nın kendisidir. Bilmedikleri şey burası. Yani uğraşıp, didinip, çırpınıp da Türk milletini Kur'ansız koyarsanız, Kur'an'ı bu milletin elinden, gönlünden alırsanız, Kur'an sahipsiz mi kalır? Allah Kur'an'ı bir başka milletin gönlüne oturtur.